Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Prusya Krallığı olarak önce Alman İmparatorluğu'nu formlayacağız. Daha sonra da Avusturya İmparatorluğu ile ittifak olup Birinci Dünya Savaşı'nı başlatacağız. Evet, bu sefer ittifakımız Avusturya Macaristan değil ve İtalya değil. Evet. Avusturya İmparatorluğu ve Prusya Krallığı olacak. Bu video fikri şuradan aklıma geldi. Yani Avrupa'da bir düzensizlik var. Bunu toplayacağız. Daha sonra da bu güçleri hem Ruslara hem İngilizlere hem de Fransızlara savaş ilan edeceğiz. Şimdi baktığımızda hemen Rusları zayıf yakalarsak ilerleriz bir süre. Zaten şöyle diyeyim, şuraya geçtikten sonra, yani şu bölgeyi falan geçtikten sonra diğer siz toprakla bu videoya geçersin yani. Sıkıntı olmaz. Osmanlı'yı ittifakımıza almayı deneyeceğiz. Osmanlı çünkü en güçlü dördüncü devlet. Yani şu an Fransa'dan bile güçlü baktığımızda. Hemen başlayalım. Eğer saldırganlığımızı %101'e indirdim. Hemen başlayalım. Alman İmparatorluğu formlamamız için bu topraklara ihtiyacımız var. Alman İmparatorluğu için bu toprakları alamayacağımızdan onu ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Hakikaten. Bize turlarımızı geçelim. Tabii ki bizim birkaç tane diplomasımız olacak. Rus İmparatorluğu için, Avusturya İmparatorluğu için, Osmanlı İmparatorluğu için, <clears throat> Fransa Krallığı için ve son Birleşik Krallık için. Biz de turlarımızı geçelim. Belki <clears throat> Osmanlı yerine İspanya ile de ittifak olabilir çünkü iki tarafta etrafını sarmış olacağız Fransa'nın. Şu fark ettim. Biz Amerika'yı göremiyoruz. O kötü olmuş. Avrupa dışını, yani aslında Asya kıtasını falan bayağı görüyoruz. Osmanlı'da eğer en ufak bir isyan çıkarsa ben müdahale etmeyi planlıyorum. Daha doğrusu Osmanlı'ya maddi yardım vermeyi planlıyorum. Osmanlı güçsüz düşmesin diye. Öncelikle buradaki ana topraklarımızı birleştirmek için bu iki devlet savaş ilan etmemiz lazım. Ama aynı anda savaş ilan etmeyeceğiz. Ben şimdi ilk bunu savaş ilan etmeye taraftarıyım. Hem Alman İmparatorluğu için de topraklar lazım. Bu şey masalı mıydı? Birleşik Krallık. Aa, bu Birleşik Krallığın masalı. O zaman isyan etmesini bekleyeceğiz. Hatta biz buna biraz destek verelim. İsyan etme oranı artsın. Kabul ederse tabii.
Kabul etti, isyan etme oranı arttı. 22 devleti birine savaş ilan edeceğim. Ben bu arada direkt Avusturya İmparatorluğu'yla ittifak olacağım. Çünkü yani Osmanlı ile uzağım ve Osmanlı'ya yakın toprağım. Buraları aldıktan sonra zaten sınır ötesi uzaklık azalacak, artı gücümüz artacak. İttifaktan çok daha az eksi yiyeceğiz. Ve bir şey fark ettim. Vergiler malları ayarlamayı unuttum. Ve orayı tesis etmedim. Bir tık kötü başladık. Neyse bir şey olmaz. Hemen teknoloji puanlarımızı verelim. Ekonomi büyümesi, vergi geliri gibi şeylere. Ben özellikle üretim gelirine verdim biraz. Ordu bakımına vereceğim. 10 tane. 10 tane de araştırmaya. Kaç sınırımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sınır, tamam. Allah'tan şu topraklar bizde de. Yani buralar Ruslarda olsa yani büyük bir savaş vermek zorunda kalacaklar. Tabii saldırmaz paktı imzalasak güzel olur. En sonunda artıya çıkmaya başlayacak ilişkimiz Ruslarla. Saldırmaz paktı imzalayalım. Bu Avusturya ile aramız niye bu kadar kötü oldu bizim? Arkadaşlar bir saldırmazlık imzalayayım da. Yani armağan da göndereyim. Bunlar bizimle niye böyle arayı bozdu? Aklımda bir şey de var. Belki Avusturya ile Prusya'yı birleştirebiliriz birlik oluşturma. Fransa niye arayı böyle bozdu bizimle? Armağan gönderelim, ilişkimiz düzelsin. Niye böyle işimiz kötü hiç bilmiyorum şu an. Ha çok şükür. Aa, ilişki geliştirmeye başlasa güzel olur Fransa. Biraz daha yollayayım. Harbi ilişki geliştirmiyor bizi. Bir krallık iyi ilişki geliştiriyor bize. Ben onlarla namaz bir Fransa'ya da saldırmaz bir paktı imzalayayım. Ya da bir saldırmaz paktı. İsveç Norveç birliği var kötü, onlarla da turumuzu geçelim. Bunlarla yapalım. İyi izleyin. Evet, resmen etrafımız sarıldı. Saldırmazlık paktıyla. Bizim niye bu topraklarımız ayrı bir şekilde cidden bilmiyorum.
İsyan ederse çok güzel olur. Aha. İsyan ederse direkt savaş hazırı olmam lazım. Topraklarını atmak istiyorum ben bunu. Hadi be. Ne zaman isyan çıkaracak? Ben biraz bekleyeyim en iyisi. Hatta o sırada hafiften bir yatırım yapabilirim. Mallar yatırımı güzel olur en baştan. Şöyle bir param 50 bine düşene kadar. Yani bence güzel. Savaş için nüfusumuzun biraz sağlam olması lazım. Arkadaşlar ezan okunuyor. 2 saniye videoyu dolduruyorum. Donduruyorum. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Fransa Savaşı'nda ben Birinci Dünya Savaşı'ndaki taktiği kullanacağım. Belçika etrafında dolaşacağım. Hatta hala ezan sesi devam ediyor arkadaşlar. Ben bir durdurayım videoyu. Devam edebilirim. Ben Belçika üzerine dolaşacağım. Ben burada sadece savunma yapacağım bu bölgede. Burada savunma dışı bir şey yapmayacağım. Ben Belçika üzerine gelip Paris düşürdüğümde ondan sonra saldırıya geçeceğim. Ki burada Sicilya Kralı diyeceğim. Kraliyet, Sicilya Kraliyeti diyeceğim size. Buradan Papalık devletini aldıracağım. Bundan sonra tek devletleri aldıracağım. Sonra Fransa üstüne salacağım buradan. Eğer zorlayabilirsek biraz imkanlarımızı İspanya'yı da müttefiğe katır. Olmaz. Osmanlı'yı da katacağız. Aslında var ya, Osmanlı her an güçlenmeye müsait bir ülke. İmparatorluk daha doğrusu yani. Buradan Rus İmparatorluğu'na dalsa yani bayağı bir ilerler. Batı'dan sonra zaten Kırım agalar gelir. Ama sıkıntı Batılıların ihaneti ve Kaçar Hanedanlığı veya Mısır Krallığı'nın savaş ilan etmesinden dolayı olur. Arkadaşlar oyunda artık Mısır diye geçiyor. Ama Mısır Krallığı. Yani ortaya karışık bir şey çıkmış ortaya. Neyse. Bir 50 bine kadar azalmasını bekleyecektim paramın ama bekleyemem. Çünkü her an bu savaş kopacak gibi. %36 iyi izleyin. Aramı bozacağım ben. <clears throat> O aramı niye bu şimdi? Bir aramızı ilişki. Biraz diplomasi dayalı olacak aslında. Bu seri. Diplomasi. İlişki geliştirebiliyor muyuz? Güzel. Biriyle geliştirsek öbürüyle geliştiremiyoruz hakikaten. Şaka maka öyle bu arada.
Hemen ilişki geliştirmeye devam edelim. 2 tur istiyorsan. Ve tamam, ilişki geliştirebiliriz artık. İmparatorluğuyla çok bir ilişki geliştiriyoruz. Aklıma manyak bir şey geldi. Acaba Rus İmparatorluğu'yla mı ittifak olsak? Tabii ki bunu yapmayacağım. Rus İmparatorluğu bizi bir ihanet etse, ne bileyim şuradan bir Danimarka, buradan bir Fransa Krallığı, buradan bir Birleşik Krallık, buradan bir Rusya, buradan bir Avusturya. Harbiden içimizden geçerler bu arada. En iyisi Osmanlı ve Avusturya İmparatorluğu. Zaten sınırımız var. Ben zaten eğer ekonomim yeterse bunları cephelerine ekstradan 500 asker yerleştireceğim. 1000 değil, 500. Çünkü ekonomi... Belki Osmanlı sınırlarını biraz daha fazla yerleştirebilirim çünkü sınır sayısı az. <clears throat> Neyse, turlarımızı geçmeye devam edelim. %43. Hadi. Hadi be, isyan çıkar. İsyan çıkar. İsyan çıkartırsa şu an çok güzel olur. Hem Birleşik Krallık'la ilişkimiz de artar. %48. Hatta ben buna azıcık destek vereyim. Çok az para yollayayım. İlişki geliştiremiyoruz hala. Geliştirelim Fransa'yla. Belçika ve Hollanda da önemli devletler. Hollanda'yla aramız iyi. Kendi geliştirmeye devam edelim. Kısaca etrafındaki devletlerle yani geliştiremiyorum aramı. Şöyle düşünün. Bakın yani etrafındaki ilişkiyi geliştirmeye çalışan her devlet güçlü. Avusturya İmparatorluğu'dur, Rus İmparatorluğu'dur, Fransa Krallığı'dır, Birleşik Krallık'tır, Osmanlı İmparatorluğu'dur. Ama harbiden vasallara her an isyan çıkacak. Aa var ya, şuradan Osmanlı gelse şu Yunanları denize tekrar dökse var ya. <clears throat> Şimdi ittifakımızı hemen tazeleyelim. Her devletle. Devam ediyor mu? Devam ediyor. Buna hala var mı? Yok. Çok fazla diplomasi yapıyoruz o yüzden. Bir de bu Rus cephesinin en önemli yerlerden bir tanesi bura. Bu bölge. Hep bölge dersiniz. Şuraya bakalım. İttifakın Avusturya İmparatorluğu'na yani hemen sınırı var. Artı Rus İmparatorluğu artı bizim sınırımız var.
Hem yani şöyle düşünün. Bizimle hem yani bizim topraklarımız bütün Avusturya İmparatorluğu'yla sınırı olan ve Rus İmparatorluğu'yla sınırı olan çok az şehrimiz var. 1, 2. Daha yok. Ama bunu alırsak 3 olacak. Yani şöyle diyeyim kısaca, buradan destek gelecek ve biz veya buradan artık destek alabileceğiz. Yalnız bayağı bir hadi bir isyan etsin artık. O yüzden ben savaş ilan edeceğim. Krallık alacak. Yani kısaca sabretmeliyiz. <clears throat> Zaten belki <clears throat> Alman İmparatorluğu formladığımızda Nazi Almanya'ya geçiş yapıp faşist olarak belki dünyayı ele geçirmeye çalışabiliriz. Eğer zaten Birinci Dünya Savaşı'nı başlattığımızda şu göstereceğim bölgeyi aldığımızda çok fazla güçlendiğimize eminiz. Büyüme oranlarına bakalım. <clears throat> Genellikle batı tarafları güçlü oluyor. Evet. <clears throat> Bölge fena büyüme oranına sahip değil ama şu bölge, şu toprak aşırı önemli. Zaten şöyle bakalım. Bura aşırı önemli. Sanırım Sovyetler benim başkentiydi. Buralar aşırı önemli topraklar. <clears throat> Bir de başkentleri bura. Rus Savaşı'nda buraya bir çıkartma atabilirim. Ve ikiye bölebilirim şu toprakları. Neyse şimdi konuyu konuşmak için erken. Ne zaman ister çıkartma sahiptir? Çıkartma saldır. Evet, bunu biraz fazla destekledim ama. Hatta o isyan çıkartma kadar biz şunu alalım. Bu kadar orada yeter diye düşünüyorum. Buranın ekonomisi kaç? Abo. Bu adam şehre ekonomi yapmış. Adam şehire baştan ekonomi kurmuş. Bu biraz tuhaf bir cümle oldu ama neyse. Hemen toplayalım şöyle orduları. 140 ordu niye burada kaldı anlamadım. Savaşımızı ilan ettim. Ordumu en başta yarısını yollayacağım. Aldım. Tamam. Paramız da artıya çıktı, güzel. Ve burada gözetleme kulesi varmış. Sonra işimiz ama küçük de olsa orada tutuyorlar sanki biz. Ama sınırını tutuyor olabilir. Aslında ben vasallaştıracağım. Evet. Bana çünkü karşı gelme cesareti olmaz. Savaş tazminatı alacağım. O savaş tazminatına hiçbir şey olmaz ama alalım gene de. Şöyle orduları yollayalım buraya. Ne kadar bir ordumuz kaldı? İsyan etmesi cidden çok az kalmış. Güzel, 16 binlik ordumuz gelsin.
Fırsat aldık, alamadık. Hadi be. Hadi be, özgürlük savaşı ver ya. Hadi özgürlük savaşı ver de <laughs> özgürlüğüne kavuş, ben de seni alayım. Tüm bölüm resmen bunu bekledik. Resmen savaş mı ilan etti? Barıştık ya bence. Aa, barıştık ya. Ben bunlardan nasıl güçlü olabiliyorum sorması ayıptır. Ha, ekonomide fark yani nüfusta o sandığımdan iyi topraklarım varmış. Her an savaş çıkabilir. Çok az kaldı. %91. %92. Sağlamazlık bak. Ve yavaş yavaş ilişkimiz artıyor bunlarla. Beyaz ittifak açtım. Sağlamazlık pak pak pak. Bir altın gönderelim kabul ederlerse. 9000 civarı. Ben kabul etmezler. Ettiler, güzel. Avusturya ile mutlaka geliştireceğiz. Ha, geliştiremedik değil mi, unuttum onu. Tamam. <clears throat> Yüzde kaç kaldı? Ve evet. Özgürlüğünü ilan etti. Şimdi bizim sıramız geldi de geçiyor. Yanlışlıkla videoyu kapatıyordum ha. Savaş. Yani şu savaşımı yaptım. Bir an yaşıyor şuna savaş nerede? Yanlışlıkla şuna savaş nerede sana. Başkentlerine tabii aşırı yüksek bir ordu göndereceğim, ne olur ne olmaz. Birleşik Krallık alamadan biz aldık. Hızlıca barış antlaşmamızı yapalım. Tüm topraklarını alabiliyor muyuz? Evet. Hatta hazır gelmişken şunu da alalım. Yol üstü. Yalısız devlet almak bir tık garip bir tabir oldu ama. Neyse. Savaşımızı ilan ettik.
Onu da aldık. Güzel. Ekonomimiz bu orduyu kaldırabiliyor mu? Bayağı da kaldırıyormuş. Ordular başkente gelsin diye. Gayet güzel bir orduyu taşıyor ekonomimiz. Ama eksi indiğinden bu eksiye girmemiş hiç paramız. Ya çok garip. Vergi gelirine mi acaba biraz fazla verdim bize? Vergi gelirine ne kadar verdik ki? Bir kontrol edelim. Teknoloji puanları var ve ben kullanmıyorum. Vergi geliri ve ekonomimiz. İki tane de ordu bakımı. Araştırmayı bir sonrakinde veririm. Evet. Ve şu an para ve şu an araştırma. Araştırma seviyesi niye sıfırlanmıyor? Ben hala onu çözemedim. Biraz paramızı artsın ihtimal kampı yapacağım. Topraklarımızı birleştirdik. Güzel. Çok ve Danimarka. Danimarka gel barışak. Ben uğurlamaz askerlerimi yolluyorum sınırlarına. Uçak gelsene de barışak. Tek Danimarka kaldı. Onun vasalıyla savaşmak zorundayız. O zaman vasalını da savaş açmak zorundayız. Mecburiyet artık. Oyun diyor ki eğer bu savaşı kazanmak istiyorsa bunu yapacaksın. Biz de yapacağız. Öyle kaçayım. Vasalın topraklarını alırsak çok hallettim oradaki. O nasıl iyi ordu geliyor. En yakın nerede var toprağımız? Heh. Öbür ordu nereye gelecek acaba? Acaba nereye? Bence barışırız bu arada. Galiba anlaşma bence güzel. Hızlıca alalım onu. Onu da alamadık.
Savaşı bir sonraki videoya bırakalım. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.